Merhaba, ben DogArt Akademi'den Kemal. Bu videoda gölgeleme, overshadowing kavramını ele alacağız. Köpeğe aynı anda iki farklı ipucu veya uyaran verildiğinde köpeğin en baskın olana tepki vermesidir. Köpekler dil bilmez, keşke bilse, oturup karşılıklı sohbet edebilsek, bir şeyler içebilsek ama maalesef bu durum öyle değil. <laughs> O yüzden köpeğimize otur deyip yeri gösterirsek büyük ihtimal sözel verbal komutu değil, işaretimizi, el hareketimizi takip edecektir ve yatacaktır. Öncesinde fiziksel ipuçları e, sözel ipuçlarından çok daha kıymetlidir. Aynı durum çocuklar için de benzerdir. Mesela iki elimizi gösterip bir elde kaç parmak var diye bir çocuğa sorduğumuzda çocuklar için e, öncelik işaretleme ve görsel olduğu için büyük ihtimal on cevabını sıklıkla duyacağız. Bu yüzden bir davranış öğretilirken fiziksel veya fiziksel ve sözel ipuçlarını ayrı ayrı kullanmak gerekir. Bu bence çok önemli bir husus. Aynı anda kullanmak bir hata değil. Aynı anda kullanıldığında verbal sözel komutun imprint olma süresi artabilir. Köpeğimiz fiziksel ipucunu öğrendikten sonra fiziksel ipucundan önce sesli komutu söylediğimizde başlangıçta sözü hiç anlamlandıramaz. Fakat sürekli olarak ses, sonra işaret, ses, sonra işaret çalışıldığında köpeğimiz sesli komutu beden dili ile eşleştirir. Ve sadece sesli komutu işaretçi olmadan yapmaya başlayabilir. Köpeğim beden diliyle bir komutu öğrenmiş ise, mesela yatı öğrendi. Önce verbal sözlü komut, sonra beden dilini yapmak sesli komutun öğrenilmesini hızlandırır. Ve hatta size uçuk saçık bir örnek verebilirim. Ee, bir köpeği telefon sözüyle oturma, yatırmaya çalışalım. Ee, bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Zaten köpeğimiz yatı işaret diliyle biliyor. Yatı işaret diliyle öğrettiğimiz bir köpeğe önce telefon, sonra işaretimizi kullansak, önce telefon, sonra işaretimizi kullansak, önce telefon, sonra işaretimizi ve bunu sıklıkla çalışmaya devam etsek, telefon zaten işaretin geleceğinin sinyali haline gelir. Böylelikle telefon dediğim zaman köpeğim yatacaktır.
Telefon. Bravo. Telefon. Bravo. Telefon. Bravo. Telefon. Bravo. Telefon. Aferin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.